Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluhu, emma ba'd. Kardeşlerim, İslam'ın bize öğrettiği edep ve adab silsilesinin başka bir dersini yapıyoruz. Burada da bu dersimizde de inşallah doğru söz söylemek, efendim doğru olmak ve bununla beraber davet fıkhında dikkat etmemiz gereken şeylerle ilgili bir iki tane ayet-i kerime hatırlatacağım sizlere inşallah. Ahzab suresinin yetmiş numaralı ayet-i kerimesinde Rabbimiz buyuruyor ki: Ya eyyühellezîne âmenüttekullâhe, ey iman edenler Allah'tan korkun ve kûlû kavlen sedîdâ, ve doğru söz söyleyin. Bir mümin, bir Müslüman konuşacağı zaman, anlatacağı zaman, haber vereceği zaman hayatının en önemli merkezlerinden bir tanesinde doğruluk ve sıdk yatması lazım kardeşler. Sadık olmayan, doğru olmayan bir Müslümanın hiçbir ameline güvenilmez kardeşler. Adil olacak. Nasıl olacak adil? Şahit olacak. Nasıl olacak şahit? Evin beyi olacak. Nasıl olacak bey? Evin hanımı olacak. Nasıl olacak? Doğru değilse, doğru sözlü değilse nasıl olacak? Devlet reisi olacak, e, hakim olacak, savcı olacak, tüccar olacak, bilmem ne olacak. Nasıl olacak doğru değilse? Festakim kema umirte buyuruyor Cenab-ı Hak. Emrolunduğunuz gibi dosdoğru olun. Dosdoğru olmak o kadar zor bir şey ki kardeşler, özellikle içinde yaşadığımız dünyada. O kadar zor bir imtihan ki dosdoğru olmak. Dosdoğru olduğunuz zaman ya para kaybediyorsunuz, ya arkadaş kaybediyorsunuz, ya çevre kaybediyorsunuz. Kaybediyorsunuz da kaybediyorsunuz. Dosdoğru olduğunuz zaman. Neden? Çünkü içinde yaşadığımız dünyayı öyle bir tesis etmişler ki, öyle bir dünya haline getirmişler ki doğru olan insanı kabul etmiyor bu dünya. Hep böyle müzebzebine beyne zalik. La ilahe ula ve la ilahe ula. Münafık tipleri seviyorlar. Ne onlardan olduğu belli, ne bunlardan olduğu belli. Her sakala göre tarak ayarlayan insan tipi istiyor içinde yaşadığımız yirmi birinci yüzyıl ve o yüzyılın insanları. Onun için dosdoğru olduğunuz zaman sizi sevmiyorlar. Ama Allah Azze ve Celle buyuruyor ki ve kulu kavlen sedida. Dosdoğru hareket edin ve doğru söz söyleyin.
Kim bu? Ve kulu kavlen sedida diye Cenab-ı Hakk'ın emir ferman buyurdu. Bu insanlar kim? Ya eyyühellezine amenu diye başlıyor. Ey iman edenler diye başlıyor. Yani seni beni anlatıyor Allah Azze ve Celle. Eğer doğru sözlü olursanız, eğer e, sadık insanlardan olursanız, Allah'ın emrettiği gibi dosdoğru olursanız, yuslih lekum a'malekum, sizin amellerinizi Allah Azze ve Celle ıslah eder. Dosdoğru bir hale getirir. Amellerinizi, işinizi, ticaretinizi, ahlakınızı, insanlarla olan diyaloğunuzu Allah Azze ve Celle düzenler. Her ne kadar insanlar seni sevmese de, senden kaçsa da uzaklaşsa da Allah Azze ve Celle yuslih, ıslah eder. Bitti. Ve yagfir lekum zunubekum, ve sizin bir de günahlarınızı affeder. Siz doğru, adil ve güzel insanlar olursanız. Ve men yuti'illâhe ve rasûlehu, kim Allah'a ve, ve, ve Resulullah'a itaat ederse fakat fâze fevzen azîmâ. İşte en büyük kurtuluş da bu olmuş olur buyuruyor Cenab-ı Hak. Ee, doğru sözlü olmanın yanında güzel sözlü olma. Konuşurken insanlarla efendim hitap tarzı, ifade tarzı, bunu Cenab-ı Hak bize Bakara suresinin seksen üç numaralı ayet kerimesini öğretiyor. Estaizu billah ve kulu linnâsi husnâ. İnsanlara güzel söz söyleyin diyor Cenab-ı Hak. İnsanlara güzel söz söyleyin. İnsanlara güzel söz söylemek. Peki insanlara güzel söz söylerken söylemek yani kavul. Buna davet fıkhı giriyor mu? Giriyor. İnsanlarla muaşeret fıkhı giriyor mu? Giriyor. Ticaret fıkhı giriyor mu? Giriyor. Komşuluk fıkhı giriyor. Baba evlat fıkhı giriyor mu? Giriyor. Karı koca hukuku giriyor. Güzel söz söylemek. Ve bunlardan bir tanesi olan davet fıkhı için Cenab-ı Hak buyuruyor ki Estaizu billah İsra suresinin elli üç numaralı ayet kerimesinde ve kul li ibadi, kullarıma söyle, yekûlü leti hiye ahsen, sözün en güzelini söylesinler. Sözün en güzelini söylesinler. Davet yaparken, insanlarla otururken, kalkarken, sohbet ederken efendim güzel sözlerle, güzel ahlakla insanlara ne yapsınlar? Muhatap olsunlar. Eğer böyle yapmazlarsa bakın Cenab-ı Hak bizim konuşma tarzlarımızda bile bize bir öğreti yapıyor kardeşler. Ve buyuruyor ki inne şeytane, muhakkak ki şeytan yenze'u beyneku beynehum, yenze'u beynehum, aralarını açar. Şeytan eğer böyle yapmazlarsa, yani güzel söz söylemezlerse, güzel hitaplarla birbirlerine hitap etmezlerse şeytan onların arasını açar. Bugün bu gerçekleşmiyor mu kardeşler? Adama gittim diyor, suratı beş karış. Doğru.
Gittim diyor, adam iki kelime söyledi. Ne söylediği belli değil. Konuşma tarzı, mimikler, davranışlar, usluplar insanları birbirlerine yaklaştırır ya da insanları birbirinden uzaklaştırır kardeşler. E Cenab-ı Hak kul li ibadi yekulu leti hiye ahsen. Kullarıma söyle, sözün en güzelini söylesinler. Yani bir söz mü söyleyecekler, bir şey mi ifade edecekler? En güzel şey, şekilde ifade etsinler. Cümlelerini seçerek söylesinler. Hele bir de Müslümanların Müslümanlarla olan diyaloğunu konuşuyorsak, orada cümlelerin, kelimelerin en hayırlı olanı neyse onu seçsinler diyor Cenab-ı Hak. Eğer böyle yapmazlarsa inne şeytane yenza'u beynehum, şeytan aralarına girer ve niza çıkartır aralarında. Bak bana şöyle yaptı. Bak adamın evine gittik şöyle davrandı der şeytan. Diyor mu? Diyor. Şu anda bizzat yaşıyoruz. İnne şeytane kâne lil insani aduven mubînâ. Şeytan insan için açık bir düşmandır buyuruyor Cenab-ı Hak. O zaman insanlarla muamele biçiminde en güzel sözleri söylemeye gayret edelim kardeşler. Nahl suresinin yüz yirmi beş numaralı ayet-i kerimesinde ise Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ud'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izatil haseneti ve cadilhum billeti hi ahsen. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme hitap ederek Ud'u ila sebili rabbike, onları Rabbinin yoluna davet et. Davet fıkhını anlatıyor. Efendim ne ile ya Rabbi? Bil hikmeti vel mev'izatil haseneti. En güzel sözle, en güzel mev'izayla, en güzel e, tarzla, hikmetle onları Allah'ın dinine davet et. Ve cadilhum billetihi ahsen. Onlarla herhangi bir konuda mücadele edeceksen, tartışacaksan en güzel bir surette tartış diyor. İmam Razi demiş ki kardeşler, İmam Razi tartışmada insanlarla olan muamelede üç şekil vardır. Bir, bu yani şöyle diyeyim, biraz daha cümleyi düzgün kurayım. Bir şeyi delillendirirken, bir şeyi anlatırken, bir şeyi öğretirken üç türlü tavır vardır, usul vardır, tartışma şekli vardır. Bunlardan bir tanesi tartışmasız bilgidir diyor kardeşler. Burada hikmet denilir diyor. Hani ayet-i kerimede Ud'u ile sebili rabbike bil hikmeti buyuruyor ya Cenab-ı Hak. Buradaki hikmet demek diyor, insanlara Allah'ın dinini götürürken ya da birileriyle bir şey üzerinde münazara yaparken, münakaşa yaparken efendim tartışmasız doğrunun olduğu şey vardır ki o tartışmasız doğru hikmettir diyor. İkincisi ise zanni delillere dayanan kesin bilgiye dayanmayan efendim e, bilgilerdir ki bu insanın karşı tarafını ikna kabiliyetine bağlıdır. Üçüncüsü ise ne kesin delile bağlı ne de zanni delile bağlı. Zanni delil fıkıhta ayrı bir konudur kardeşler, konuşulması gereken. Üçüncüsü de cedeldir ki bu da sırf karşıdakini yenmek, mat etmek, onun açığını bulmak için yapılan tartışmadır. Aleyhisselatü vesselama Rabbimiz insanları İslam'a anlat, insanları İslam'a davet ederken cedelden mutlak surette kaçındırıyor. Öyle ki zanni şeylerden de kaçındırıyor. Tam tersine direkt tabiri caizse on ikiden vurabileceği davet metodu ve usulünü öğretiyor. O usul de ud'u ila sebile rabbike bil hikmeti vel mev'izatil haseneti. O insanları efendim sen İslam'a davet ederken, Rabbinin yoluna davet ederken hikmet ve güzel öğütle davet et diyerek Rabbimiz burada bize böyle bir usul öğretiyor kardeşler. O zaman biz insanlarla ister Müslümanlar olsun ister gayrimüslimler olsun her halükarda Allah'ın bize öğrettiği şekle göre e, davranacağız. Bu bir. Ama müminlere karşı davranış biçimlerimiz, konuşma biçimlerimize gelince efendim ezilletin alel kuffari ruhama'u beynehum eşid e, ruhama'u beynehum e, estağfurullah, ayet-i kerimeyi bir anda unutturuldum. Eşiddeu alel kuffari ruhama'u beynehum. Evet. Onlar kafirlere karşı çok şiddetlidirler diyor Cenab-ı Hak ama kendi aralarında ise çok merhametlidirler. Ezilletin alel mu'minine e'izzetin alel kafirin. Müminlere karşı çok böyle yumuşak, efendim halim, selim insanlardır. Ezilletin, zille bu demek yani. Ezilletin alel mu'minine. Müminlere karşı çok böyle yumuşaktırlar ama e'izzetin, izzetlidirler. Alel kuffari, küffara karşı. Ruhamâ'u beynehum. Kendi aralarında nedirler? E, rahmet sahibidirler diyor Cenab-ı Hak. Allah Azze ve Celle başta kendi nefsimi, neslimi, beni dinleyen, sohbetlerimizi dinleyen kardeşlerimi şu ayeti kerimelere göre ahlaklandırsın ve bu ahlakı cemimize nasip etsin inşallah. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.